Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomuzda şu şekilde anahtarlıklar yapmıştık kendimize. Bu anahtarlıkları şiş işi örmüştük. Şiş örgüsü yapmıştık. Ama ben şiş örgüsü bilmeyen ve şiş örgüsünü tercih etmeyen arkadaşlarım için bunu tığ örgüsüyle de yaptım. Şimdi ben size bunun sayılarını vereceğim. Hep beraber bunu öreceğiz. Bunun için Yarnart Jeans kullandım ve şöyle 2 milimlik tığ kullandım. Şimdi hemen başlayalım. Tabii ki öncelikle sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamızın içine şöyle sihirli halka isterseniz bilmeyenler için göstereyim. Şu şekilde parmağımıza 2 kere doluyoruz. Tutuyoruz. Şöyle geçiriyorum. Şuradan aldım. Buraya sabitliyorum. Burayı sabitledikten sonra bu sihirli halkanın içine sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yaptım. Hemen sihirli halkamızı şu şekilde şunu çekiyorum. Daha sonra bunu çekiyorum. Kapatıyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Buradan itibaren arttırma yapacağız. Bir arttırma, 2 arttırma, 3 arttırma, 4 arttırma, 5 arttırma ve 6 arttırma. Bu şekilde 6 tane arttırma yaptık. Hemen şu işaretleyici olarak kullanıyorum ben bunu. Buradan devam ediyorum. Bir sık iğne, bir arttırma. Bir sık iğne, bir arttırma. Bir sık iğne, bir arttırma.
Bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma ve son olarak bir sık iğne, bir arttırma. 6 defa bir sık iğne, bir arttırma yapmış olduk. Şimdi hemen bir üst sıraya geçiyorum ve devam ediyorum arttırmalarıma. 1, 2 sık iğne yaptım. Bir arttırma yapıyorum. Arttırmalarda aynı ilmek içine 2 kere batıyoruz. 1, 2 sık iğne, 1 arttırma. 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 Bu şekilde yaptık. Şimdi bu ilmek işaretleyicimi ben buradan çıkarıyorum ve hemen buraya yerleştiriyorum. Şu an 24 sık iğnemiz var. Bu 24 sık iğnemizi 5 kere tekrarlıyoruz. Yani 5 sıra herhangi bir eksiltme artırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar, burada 5 sıra düz ördüm. Şimdi işaretleyicimi buraya alıyorum ve burada eksiltme yapacağız. 1, 2, 2 sık iğne, 1 eksiltme. 1, 2 sık iğne, 1 eksiltme. Eksiltmelerimizde şu iki tane bizden tarafta olan lobu ikisini alıp öyle çekiyoruz. 1, 2 sık iğne şu şekilde ve diğerini alıyorum. Eksiltme. 1, 2 sık iğne, hemen 1 eksiltme. 1, 2 sık iğne, Hemen bir eksiltme. 1, 2 sık iğne ve bir eksiltme. 6 defa eksiltmiş olduk. Burada şu an 18 sık iğnemiz kaldı. Hemen işaretleyicimizi bu tarafa alıyoruz ve buradan sonra 6 sıra eksiltme artırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar, 6 sıra düz ördüm. Şimdi tekrar burada ilmek işaretleyicimi alıyorum. Buradan artırma yapacağım. 1, 2, 2 sık iğne, 1 arttırma. Tekrar 1, 2 sık iğne, 1 arttırma. Tekrar <clears throat> 1, 2 sık iğne, 1 arttırma, 1, 2 sık iğne, tekrar 1 arttırma, 1, 2 sık iğne, 1 arttırma ve yine son olarak bir tane daha 1, 2 sık iğne, 1 arttırma. Bununla beraber toplam 6 tane arttırmış oluyoruz ve tekrar buradaki sayımıza yani 24 sık iğneye dönmüş oluyoruz. Ve hemen işaretleyicimizi alıyoruz bu tarafa. Ve buradan yine aynı şekilde herhangi bir eksiltme artırma yapmadan 5 sıra düz olarak örüyoruz. Bu 5 sıradan sonra şu kısmı biraz dolduralım. Daha sonra yine eksiltmelere geçelim. Evet arkadaşlar, burayı doldurdum biraz. Şimdi tekrar ilmek işaretleyicimizi buraya alıyoruz ve eksiltmelere başlayacağız. Burada 5 sıra ördük. 1, 2 sık iğne, 1 azaltma, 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 Devam ediyoruz. 1, 2 sık iğne, 1 azaltma, 1, 2 sık iğne, 1 azaltma. Hemen ilmek işaretleyicimizi bu tarafa aldım. Buradan devam ediyorum. 1 sık iğne, 1 azaltma. 1 sık iğne, 1 azaltma. 1 sık iğne, 1 azaltma, 1 sık iğne, 1 azaltma, 1 sık iğne, 1 azaltma, 1 sık iğne, 1 azaltma. Şimdi buradan kalan kısımdan burayı da dolduralım. Son azaltmamızı yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi komple doldurdum burayı. Şimdi tekrar son sıra azaltmamızı yapacağız. Burada 6 tane azaltma yapacağız. 1 azaltma. İkinci azaltmamız, üçüncü azaltmamız, dördüncü azaltmamız, beşinci azaltmamız ve şöyle altıncı azaltmamızı yaptık. Şimdi buradan şöyle biraz ip bırakıyorum. Şöyle iğnemizi alalım. Şimdi burada önce şunu çıkaralım, bu bize takılmasın. Şimdi burada şu ilmeklerden, dışta kalan ilmeklerden, şu dışta kalan ilmeklerden alarak Bu yarn ipler biraz kopma ihtimali yüksektir. Çünkü yumuşak bir iptir. O yüzden dikkatli asılın hani yaparken. Şimdi şu şekilde yaptım. Siz buraya isterseniz bu kalan iple bu kısmı şu şekilde göstereyim. Şunu dikebilirsiniz. Ben dikmiyorum. Genelde ben şurasını açıyorum. Kancasını buradan geçirip sıkılıyorum. Hani daha pratik geliyor bana. Ama siz dediğim gibi bu kalan iple halkayı buraya dikebilirsiniz. Dediğim gibi ben dikmediğim için buradan bunu şu şekilde alacağım. Evet, şu şekilde bir ipimiz oluşmuş oldu. Şimdi buna herhangi bir şeyden, yani şu şekilde mesela bundan buraya alarak veya farklı bir etiketten kesebiliriz. Ben şimdi kestiğim etiketi göstereyim size. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir etiket kestim. Yani hemen santim ortalama göstereyim size şöyle. Şöyle 1,5'u biraz geçmiş, 1,5 santim falan. Hani boyu da görmek isterseniz onu da ben ölçeyim size. 8 santimi biraz geçmiş. Şöyle 8,5'a yakın. Böyle bir etiket kestim. Ben şöyle şuradan aldım. Şimdi bunu buraya şöyle yerleştiriyorum. Bunu üzerine yerleştiriyorum. Şu şekilde biraz sıkı tutuyorum bunu. Daha sonra herhangi bir yapıştırıcıyla ben pirit kullanıyorum burada. Biraz bolca sürüyorum şu şekilde. Ve bunu buraya şöyle yapıştırıyorum. Ve şu şekilde ipimiz hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Hatta sormak istediğiniz sorular varsa yine yorum kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince ben de cevaplamaya çalışırım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.